Tuğba Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasıl? Sağ olun. Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkürler.
Şeref verdiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Hatice Hanım siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi Adnan Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğin genel hizmetlerini konuşacağız. Önce bir şahıslarınızı tanıyalım. Sonra sohbetimize geçelim. Önce sizden başlayalım.
Ben Tuğba'da doksan üç Mardin doğumluyum. iki bin on yedi Dicle Üniversitesi mezunuyum. İki yıldır burada hizmet sunuyorum.
Çok güzel. Ee, kısaca bir Hatice e, Kübra Demir'i de tanıyalım.
Evet, Hatice Kübra Demir, doksan üç Şanlıurfa doğumluyum. iki bin on yedi Dicle Üniversitesi mezunuyum. yedi aydır burada çalışmaktayım.
Çok güzel. Şimdi e, sizden yine devam edelim. E, buradaki biraz hizmetleri aça aça gidelim. Önce başlıklarımız neler? Buraya gelen konuklar sizden hangi hizmetleri alabiliyorlar?
E, diş hekimliğine daha çok hastalar ağrı şikayetiyle daha çok gelir.
Evet.
E, hastalarımız geldiği zaman öncelikle bir panoramik radyografi dediğimiz tüm çene radyografisini çekiyoruz. Bu ondan sonra hastalarımızı bilgilendiriyoruz. E, dolgu mu gerekiyor, kanal tedavisi mi, çekilmesi gereken işleri söylüyoruz. Yani hastanın tüm çenesiyle ilgili bir, bir genel bir bilgi veriyoruz.
Tamam.
Hastamızın isteği doğrultusunda öncelikle ağrısı olan dişten başlayarak tedaviye başlıyoruz.
Güzel. Sonuçlar nasıl? Ee, aynı gün alabiliyor muyuz yoksa belli periyotlarda mı geliyorlar sizlere?
E, tabii e, burada yani dört tane ünitemiz olduğu için, iki hekim arkadaşla çalıştığımız için e, hastanın işlemlerini yani çok e, yarım çenede çalışmak üzere olmak üzere bir dört gün toplamında en fazla olacak şekilde tüm işlemlerini bitiriyoruz.
Evet. Çok güzel. Sağlıklı bir şekilde buradan kendilerini uğurluyoruz. Kimler var kadroda?
Kadroda birçok birçok uzmanla çalışıyoruz. Cerrah, cerrahımız var, ortodonti doktorumuz var, tel doktorumuz diğer bir adıyla. Diğer şekilde biz de birçok hizmeti, protez uzmanımız var. Gelip birçok hizmeti sunuyoruz burada.
Evet. Başlıklar neler? Şöyle verecek olursak.
Zaten diş hekimliği sekiz ana bilim dalından oluşuyor. Biz bu her, bu her, her bir dalı sunuyoruz.
Tamam.
Ee, işte radyografimiz var, e, pedodontimiz var. Yani birçok hizmeti sunuyoruz dediğim gibi.
Çok güzel. Peki şimdi e, yurt dışında benim bildiğim özellikle implant çok ön planda.
Aynen.
Sizde de çok var mı böyle talepler? Yakın bölgeden gelenler var mı?
Tabii yurt dışından da var.
Yurt dışından var mı konuklarımız?
Aynen. Zaten e, Midyat bölgesi Süryani olarak e, çok fazla e, Süryani hastamız var ve yurt dışında da ikametgah eden çok fazla hastamız var. Buraya gelip e, birçok e, tedavisini yapıyoruz. İmplanta daha e, yurt dışında daha pahalı olduğu için buraya aha, buraya rağbet var.
Evet, biraz pahalı o çalışma.
E, yapılıyor her türlü hizmet o şekilde.
Siz dahil Türkiye'deki tüm hekimlerimiz aslında bu konuda iyiyiz biz.
Aynen.
Avrupa'dan da bence çok iyiyiz.
Hı hı.
Bu konuda da başarılı çalışmalar ortaya çıkıyor.
Kesinlikle öyle.
Yurt dışındaki bütün vatandaşlarımıza da bunu duyurmuş olalım.
Ya Midyat'a geldikleri zaman burası zaten hem gezilecek çok tarihi güzel yerleri var.
Aynen.
Bu süreçte de hem sağlıklarını, tedavilerini olup rahatlıkla ülkelerine tekrar geriye dönebiliyorlar.
Kesinlikle.
Bunu da duyurmuş olalım. Ee, peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Sizde hijyen önemli.
E, tabii ki burada sterilizasyon olarak e, çok dikkat ediyoruz bu konuda. Çünkü hasta ağzında çalışıyoruz ve hani bir diş deyip geçmemek lazım. Birçok sistemik hastalıklar aslında ağız yoluyla bulaşıyor.
Evet.
E, bu konuda e, otoklav dediğimiz zaten aletlerin buharlı basınçla steril ettiğimiz aletlerimiz mevcuttur. E, tek kullanımlık malzemeler, e, diş hekimi tek kullanımlık olanlar var, bir de steril edilebilen malzemeler var.
Güzel.
Hepsi bizde mevcut şu an.
Peki şimdi hanımefendi tabii hijyen kurallarından bahsetti.
Hı hı.
Ee, sizden de teknolojik anlamda bilgiler alalım. Nasıl polikliniğimizde her şey mevcut mu?
Hı hı. Şimdi ilk muayene olduğu zaman hastanın tabii ki bir filmi almamız lazım. Durumu ne vaziyette görmemiz lazım. Onun için panoramik cihazımız mevcuttur. Onun dışında V D V dediğimiz e, kanal e, kanal tedavisinde kullandığımız aletler mevcuttur ve hani daha iyi ilerleyebilmek adına e, bu tekno-, te-, son teknoloji ürünleri kullanıyoruz.
Evet. Güzel. Kendinizi güncel tutmak adına, yeni kalmak adına sürekli böyle Türkiye'nin farklı illerinde mutlaka seminerler, toplantılar, fuarlar yapılıyor.
Aynen. Mutlaka katılıyoruz. Aynen. Yeni bir fuar yapılacak, İstanbul Fuarı.
Katılıyor musunuz bunlara?
Aynen, yani takipteyiz ve hani katılıyoruz. Mümkün mertebe hani hastalardan fırsat bulabildikçe katılmaya çalışıyoruz.
Güzel. Peki bir mesaj verelim şöyle insanlara. Şimdi yıl içerisinde dediniz iki kere ama günlük bakım nasıl?
Hı hı.
Önemli değil mi bu da?
Yani hastalar çok erteliyor bunu. Öncelikle ertelemeyelim. E, çünkü gerçekten ağzı dediğim gibi dişleyip geçmemek gerekiyor.
Evet.
E, birçok hastalık da ağız yolundan bulaşıyor. Hastaların düzenli kontrollerine gelsinler. Biz mümkün mertebe tüm dişleri hakkında yap, yani yapılmayacak olsa bile bilgilendiriyoruz. Yapılması konusunda teşvik ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani en az altı ayda bir demek şartıyla düzenli kontrole gelsinler.
Günlük fırçalama ne kadar olmalı?
Ee, en az iki dakika diyeyim. En günde en az iki defa, her bir diş fırçalaması da dört dakikadan e, sürmesi gerekiyor.
Sürmesi gerekiyor.
Sürmesi gerekiyor.
Şöyle çok ağzı yormadan belli bir zaman diliminde onu yapmak gerekiyor.
Evet.
Peki sizlere başarılar diliyoruz. Vermiş
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Bir de şunu merak ediyorum. Bölgede sadece buraya hitap etmiyorsunuz değil mi? Böyle yakın il ve ilçelerden var mı konuklarınız?
Mutlaka gelen hastalarımız var. Yani birçok yerden gelen, yurt dışından dahi gelen hastalarımız var. E, yeter ki onlar istesinler, biz ona göre hizmeti veriyoruz.
Randevu sistemiyle hareket ediyoruz.
Aynen. Hı hı.
Güzel.
Bize ulaşabilirler her türlü.
Peki. Şimdi Adnan Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinin hizmetlerinden faydalanmış her ikinizden de birer teşekkür alacağız. Bugüne dek sizi ziyaret eden, hizmet alan tüm hastalarımıza bir teşekkür. Son sözlerinizi alalım. Önce Tuğba Hanım sizden alalım.
Ee, dediğim gibi gerçek dişin yeri, gerçek dişin yerini hiçbir şey tutmuyor. O yüzden mutlaka ağız ve diş sağlığına dikkat etsinler hastalarımız. Ee, burada da her türlü hizmeti sunuyoruz. Yeter ki onlar istesinler.
Çok güzel. Bir de sizden alalım bir teşekkür.
Hastalarımıza değer veriyoruz. Onları dediğim gibi bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Ee, yani bize gel altı ayda bir dediğim gibi düzenli olarak bekliyoruz. Gelsinler, muayene edelim, bakalım.
Güzel. Peki güzel gülüşlerin noktası diyelim o zaman. Adnan Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğine biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
İlerleyen zamanda inşallah farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.